Ve doğrulukları yüzde sıfır. Vuramıyorlar. Yok ettik. Bu build aşırı güçlü ya bizimkisi. Selamlar arkadaşlar. Ben Lost. Bugün tekrardan sizlerin karşısında Backpack Battles'tayım. Bugünkü yapmak istediğim build Relic Case ile birlikte Dark Saber build'i olacak. Özelliklerine kısaca bakalım. Saldırdığında bir mana kullanıp bir körlük atıyor rakibe. Körlük rakibin silahlarının doğruluğunu yüzde beş düşürüyor. Yani misleme olasılığı, ıskalama olasılığı artıyor. Ve ekstradan rakipteki her debuff kadar sıfır nokta beş damage kasıyor Dark Saber. O yüzden bayağı O P bir silah. Yapılışına bakarsak da Lightsaber ve Corrupted Crystal lazım. Yani bunun için Relic Case uygun buldum. Yani içindeki silahlar artı yüzde beş damage ve yüzde eksi yüzde beş stamina kullandığı için bayağı işimize yarayacaktır diye düşündüm. O halde başlayalım. Rainbow Badge. Yani oyun başı gelen bir Rainbow Badge olabilir aslında ama yani bilemedim şu an. Tavayı alalım hasar için. Hadi Rainbow Badge'de Badge'i de alalım ya. Bakalım. İşimize yarar diye düşünüyorum. elli saniye sonra her türlü buff'tan bir tane verecek. Tavası var. iki adet muzu var. Healing yüksek muzlardan. Ekstradan dagger var ve burayı kaybettik büyük ihtimalle. Aynen. Hasar ve healing olarak bizden yüksek bir konumdaydı. Chili pepper alınabilir. Yenileyelim. Ve leather bag çanta. Kılıç dışarıda kalabilir. Bir tane de muz alınabilir belki buraya. Önce şurayı bir ayarlayalım. Tamam. Muzu da şöyle yerleştirdiğimiz zaman güzel. Tamamdır. Bir kere yenileyelim. Süpürge bulabilirsek bayağı güzel olur aslında. Tava yapıp, tava diyorum, kürek yapıp eşya kasabiliriz. Rakipte tava ve süpürge var. Kürek yapıyor. Bizim yapmak istediğimiz gibi. Burayı alabilirim gibi. Muzdan healing'im var. Her buff'tan birer adet aldık Rainbow Badge sayesinde. Ve burayı kazandık güzel bir şekilde.
Süpürge geldi. Süpürge ile birlikte kürek yapabiliriz. Güzel olur bizim için. Yenileyelim. Çantaya ihtiyacımız var. Corrupted Crystal erkenden alsak iyi olur ama şu anlık gerek yok. Bu çantayı sarımsağı çıkarıp alalım. Tamamdır. Bunun bunun içinde kalması lazım. Tamam. Şu an çantamız böyle. Kürek gelsin. Daha iyi bir durumda oluruz. Stamina açısından. Amulet of Life bulmuş ve Hammer'la oynuyor. Yani hasarı yüksek ama doğruluğu yüzde seksen. Bir adet körlük attığımız için yüzde beş düşürdük. yüzde yetmiş beşte şu an iki körlük attığımız için. Alabiliriz. Aldık. Çok güzel. Kazanarak gitmemiz önemli. Kürek geldi. Mushroom Farm gerek yok. Just Stats. Investment Opportunity. Hmm. Burada Just Stats işimize yarar sanırsam. Customer Card gerek yok. Pocket Sand alabiliriz. Bir tane daha çanta güzel olur. Bunları hızlandıralım. Bir kere daha yeniledim. Kurbağa. Bir kere daha yeniledim. Yani bir piggy bank daha alabiliriz şu anki durumda. Hatta şöyle yapsak daha iyi sanki. Tamamdır. Bir saniye. Okey. Çantayı kilitleyelim. Diğer tur alırız. Hasar açısından biraz sıkıntıdayız. Rakibin tavası ve Wooden Sword'u var. Stamina yetiremez büyük ihtimalle. İkisine birden. Gördüğünüz gibi bazen vuramıyor. Yani hasarımız düşük olsa da alabilme ihtimalimiz var. Stamina yetiremediği için rakibimiz. Ve burayı temiz bir şekilde kazandık diyecekken Shelly'den bir heal aldı orada. Ama yetersiz kaldı rakibimiz için. Çok temiz bir şekilde kazandık. Taş verdi kürek. Leatherback bir tane daha alalım. Çanta işimize yarar. Yani yüzde beş şansa Legendary item bulma ihtimalimiz var. Heroic Potion gerek yok. Fanny Pack olabilir. Hızlandırmak için. O halde şöyle yapsak daha iyi olur.
Yenileyelim. Eldiven. Bir kere daha yeniledik. Ve işimize yarar bir şey gelmedi. Devam edelim böyle. Mana orbu. Süpürgesi var. Ama Magic Staff yapmıyor sanırsam. Taşla birleştiriyor. üç körlük attık. Rakip de bize körlük uyguluyor. yüzde seksene düştü doğruluğumuz. Accuracy. Rakibiminkini yüzde yetmişe düşürdük ama maalesef ki burayı kaybettik. Shiny Shell attı. Kürek. Gobert. Yani Gobert işimize yarayabilir. Chili Gobert'e gerek var mı? Yapsak mı acaba? Yapalım bulmuşken. Şuraya bir tekli çanta. Güzel tetikletiyoruz şu an. Bize yani lightsaber lazım şu an. O yüzden bir customer card alalım. Lightsaber bulabilmek için. Yani eşya şansını arttırıyor, nadirliğini. Oy, iki adet kürek ve Hero Sword'u var. Hasarı bayağı yüksek. Dig Deeper'la oynuyor. Amulet of Feasting'i var ve burayı kaybettik büyük ihtimalle. Çünkü hasarı bizden aşırı derecede yüksek. sekiz körlük attı. yüzde altmışa düştü silahımızın doğruluğu. Kaçırıyoruz gördüğünüz gibi. Maalesef ki kaybettik. Chili Gobert geldi. Yani şu an sağlam bir şeylere ihtiyacımız var. Sağlam bir silah ihtiyacımız var en azından. Küreyi saldım şu an. Yani Ripsaw'a geçelim şu anlık. Ripsaw bizi biraz taşır. Mana orbunu da alalım. Çünkü e, Dark Saber yaptığımızda manaya ihtiyacımız olacak. Hero Sword ve iki adet Dagger'la oynayan bir rakip. Bir sürü kömür almış çantaya. Garip bir çanta diyebilirim. Hadi bakalım Ripsaw. Burayı kazanırsa bizim için çok güzel olur. Körlük yemesek iyi. Doğruluğumuz düşüyor bayağı. Burayı kazandık Ripsaw sayesinde.
Hmm, Cauldron işe yarayabilir ama yani mister Struggles. Bu sanki daha çok işimize yarar ya diye düşündüm şu an. Bir çanta daha alalım. Yenileyelim. Fancy fancy. Gerek yok. Yeniledik bir kere daha. Yani bize şu an Lightsaber lazım. Spiked Collar işimize yarar. Battle Rage için. Tamam. Şu an böyleyiz. Şunu kilitleyelim. Alabilme ihtimalimiz var. Hatta direkt alabiliriz ama şu anlık kalsın bakalım. İki adet Burning Sword. Burning Banner'la oynuyor. Yani Heat'i hızlı kasarsa bizim için bayağı sıkıntı. Yani yedi Heat'te artı bir damage kazanıyor yıldızdaki silah. O yüzden bayağı sıkıntı. Alıyoruz ama sanırsam. yirmi iki regeni var. Burning Banner sayesinde kazandı o kadar regeni. Ve güzel bir şekilde kazandık burayı. Peynir. Peynir aslında işimize yarayabilir ama burası da güzel bir yermiş. Struggles'ı tamam. İdare eder bir yerde şu an. Peynir. Şu Rainbow Badge'i çıkartıp arayalım. Lightsaber geldi. Çok güzel. Ripsaw'a teşekkür ediyoruz. Ve Lightsaber'a geçiş yapıyoruz. Şu an bize amulet lazım. Yani Corrupted Crystal lazım. Amulet dedim. Affedersiniz. Buraya yerleştirelim. Bir kere daha yeniledik. Bir kere daha. Ve istediğimiz şeyler gelmedi. Flüt ekleyebiliriz. Yani Fanfare sanırsam Borazan diyebiliriz. Rakipte Magic Staff var. Oil Lamp'le hasar kasıyor. Hungry Blade ve Ruby Whelp var hasar kaynakları olarak. Bayağı cold uyguladı. Hmm, maalesef burayı kaybettik. Cold uygulamasının en büyük sebebi Artifact Stone Cold bulmuş. Yıldız iki Weapon'lar saldırdığında bir cold uyguluyor bize. Uyguluyor bize. Maalesef ki kaybettik burayı. Dark Ritual Aslında bayağı işimize yarayabilir. Yani on yedi saniye sonra yirmi debuff ve on vampirlik. Bayağı iş görür. Şu an bize Corrupted Crystal lazım. Gem çantası alalım. Corrupted Crystal geldi. Şu taşı satalım. Kumu satalım. Ve ekstradan yani Customer Card'a artık ihtiyacımız yok. Corrupted Crystal'i alalım. Dark Saber gelsin. Böyle devam edelim bakalım. Thorn Bloom, Moon Shield ve Claws of Attack var. Cursed Dagger'la oynamış. Bakalım. Bayağı zor şu an. Kaybediyoruz. Ve kaybettik maalesef ki. Dark Saber geldi. Yani Vampiric Gloves yapabilseydik bunlara daha iyi olurdu. mister Struggles işimize yarar. Hem Dark Ritual'ı hızlandırırız. Yenileyelim. Bir tane daha. Yenileyelim. Ve bir tane daha flüt alabiliriz. Yerimiz var mı? O tarz. Yani şu kısım güzel olabilir bizim için. Sarımsağı satalım. Dark Saber güzel. Yani eldivenler biraz sıkıntılı kaldı şu an. Ama şu an Fanfare hızlandırsınlar. Çanta bulduğumuzda Dark Saber'a geçiririz. Burning Sword iki adet. Ruby Whelp'i var. Chili Gobert bayağı hızlı heat kasacak. Bayağı bir sıkıntı şu an. Haydi. Yok ettik. Tertemiz. Benim istediğim de buydu. on iki körlük attık rakibe. yüzde otuza düştü doğruluğu silahların. Bir de bunu hızlandırdığımız senaryoda yok ederiz. Bir mana kullanıp bir körlük atıyoruz dediğim gibi başlangıçta. Körlük rakibin accuracy'sini yani doğruluğunu yüzde beş düşürüyor. yirmi körlüğe falan ulaşsaydık yani rakip hiç vuramayacaktı diyebiliriz. O yüzden bayağı güçlü bir build bizimkisi. Ama eldiveni biraz daha hızlandırmamız gerek tabii ki de. Eldiveni diyorum. Dark Saber'ı. Eldivenleri yerleştirelim hızlandırma için. Yenileyelim. Bir kere daha Heroic Potion. Gerek yok.
Tamamdır. Bir tane daha Fanny Pack. üç Fanny Pack'in içerisinde iki tane eldivenle hızlandırıyoruz. Bayağı güzel. Birkaç tane sağlam gem yerleştirebiliriz. Ama bir tane stamina çantası kalsın bakalım şu anlık. Blueberry. Manayı alalım. Piggy Bank gelsin buraya. Okey. Bir tane de mavi gem yerleştirelim ve böylece başlayalım. Haydi bakalım. Burada kaybetmesek ve iki adet daha şey yaparsak Vampiric Gloves, Vampiric eldivenler bayağı işimize yarar. Magic Staff, iki adet Dagger var. Leaf Badge bulmuş. Shield of Valor ve Dragon Scale Armor var. Ama ve lakin yirmi körlüğe ulaştık. yüzde sıfır doğruluğu. Yani bize vuramıyor şu an rakip. Yani çok güzel bir build yaptığımızı düşünüyorum. yirmi altı körlüğe ulaştık. Yani silahların doğruluğu yüzde sıfır. Hiç vuramıyorlar. Sürekli miss diyebiliriz. Yani vuramayan bir rakibe yenilmeyiz diye düşünüyorum. Devam. Bir cana düşmemize rağmen temiz bir çanta yaptık. Armor ekleyebiliriz. Hatta armor eklesek güzel olur. Yenileyelim. Bir tane daha mister Struggles. Missus diyebiliriz hatta. Tamamdır. Bir tane stamina çantası. Moon, Moon Armor gerek yok. Şöyle devam edelim. Hatta bir saniye. Dark Ritual. Bunu görsek güzel olur. Hepsini birden. Yani şöyle yapsak. Yani dört oluyor gibi her, her türlü. Tamam. beşe çıkarttık. Çünkü yüzde yirmi daha hızlı çalışıyor her Dark item için. Daha. Tamam. Böyle daha iyi. Başlayalım. Bunların özelliği de rakipten buffs siliyorlar. Oy. Staff of Fire. Moon Armor'ı var. Körlüğü hızlı atmamız lazım. Yoksa kaybedebiliriz diğer derken maalesef rakip körlük, körlük silebiliyor. on üç körlük. Rakip bize körlük atıyor. Bayağı sıkıntı. Ama kazandık.
Yani sanırsam bizim attığımız körlüğü bize yansıtıyor. yüzde elli beş doğruluğa düştü bizimkisi. on sekiz körlük. Yani şansımız olmasa buradan sıfır hasar, yani yenilirdik. yüzde sıfır doğruluğa düşerdik. Şans da doğruluğu yüzde beş arttırıyor. Yani şans kasan bir rakibe denk geldiğimiz zaman biraz bu build'imiz patlıyor diyebiliriz. Hemen bir bakalım. Bize hangi şeyle yansıtmış? Aynen. iki nokta otuz altı saniyede, her iki nokta otuz altı saniyede üç tane mana kazanıp iki tane ba-, debuff'ı yansıtıyor. Yani rakibe attığımız körlüğü kendimize yansıttık. Buna rağmen kazandık. Çok güzel oldu. O halde bize Moon Armor yapalım. Miss Fortune. Yani Miss Fortune da işimize yarayabilir ama şu anlık kalsın diyebiliriz. Yenileyelim. Demonic Flask. Hmm. Gerek yok. Bir tane daha Maneki Neko. Yani bayağı iş yapabilir gibi. Box of Prosperity. Gerek yok. İki adet Maneki Neko bizi kritik hasarlardan bayağı bir kurtaracak diyebiliriz. Bir tane daha Mana Orb'u alalım. Bloody Dagger, Bloodthorn ve Fancy Fancy. Bayağı sıkıntı. Körlüğü hızlı atmamız lazım. Ama şans kasıyor Fancy'den. yirmi bir körlük. yirmi üç, yirmi dört. Temiz bir şekilde burayı da kazandık. yüzde sıfır doğrulukları. Yani altı şans kastı ama bizim körlüğümüze yetmedi maalesef. Rabichonk'u var. Bloodthorn'u var. Fancy Fancy'si var ve Bloody Dagger var. Bayağı yüksek hasar kaynakları var ama ve lakin hiçbiri bize saldıramıyor. Doğrulukları sıfır olduğu için. İşte bu build'in güzelliği de burada. Dark Saber'ın. Bu arada Wolpertinger alalım. Ufak bir stamina sorunu yaşadık demin gördüğüm kadarıyla. Wolpertinger'i alıp şu araya bir yere yerleştirmemiz lazım. Bir çanta gelir mi sağlamından? Bir tane daha tekli çanta bulursak üste koyarım bu arada. Bir tane daha mana. Tamam, Potion Belt. Şimdi bir tane Piggy Bank satabiliriz. Bir tane de sarımsağı satalım. Ama ve lakin yerleştirecek yerimiz var mı? Tamam. Çözdük.
Üste koyalım. Wolpertinger'i. Okey. Tamamdır. Moon Armor güzel. Mana orbumuz var. Manayı kasıyoruz. iki adet Maneki Neko kritik hasarları önlüyor. Bayağı temiz bir build. Hmm. Magic Staff. üç adet Dragon Claws'la hızlandırmış. Şu lambayı çalıştırırsa bitebiliriz. Ekstradan Hungry Blade'i var ve Deerwood Guardian'la oynamış. Bayağı sıkıntı. Yine hızlı atmamız lazım körlüğü. Rakibin buff'ını, rakiplerin buff'ını sildiğimiz için şans da kasamıyorlar. Bayağı temiz build. Ve doğrulukları yüzde sıfır. Vuramıyorlar. Yok ettik. Build aşırı güçlü ya bizimkisi. Biraz zaman istiyor körlüğü kasmak ama o zamanı yapabiliyoruz. Hemen bakalım combat log'a. beş yüz yirmi beş damage'imiz var. Ve rakibin altmış damage'i var sadece. Çünkü silahları yüzde sıfır sürekli ıskaladıkları için. Bir tane Spiked Collar alabiliriz. Battle Rage'e girsek güzel olur. Çanta gerek yok. Yenileyelim. Ripsaw gerek yok. Blood Amulet, Vampiric Gloves yapmayı istiyorduk. İşimize yarar. Hatta yani buzda şey yapabiliriz. Rakibe uygulayabiliriz. Hemen bakalım. Kürek, Mana Thirst ve Claws of Attack ile oynayan bir rakip. Acorn'la kritik şansı veriyor. Ama ve lakin rakibin buff'larını sildiğimiz için pek de bir önemi yok gibi. Yine de güzel buff kasıyor rakibimiz. Buff'larını silmemize rağmen. Ama ve lakin burayı çok rahat bir şekilde kazandık. on beş vampirlik, on üç empower'a çıktık. Silahımızın hasarı kırk yediye elli üç oldu. on dörtte buz uyguladık. Mavi gem sayesinde. Yani rakibin şansı olduğu için yedi adet doğruluklarını, doğruluklarını sıfırlayamadık şu an. Yine de güzel bir çantamız var. Bir tane daha Holy Armor. Şu aşağıya bir tane daha stamina çantası bulursak yerleştirebiliriz. Oy. Güzel olabilir ha. Cold uygulamak için. Hem de rakibin kalkanına vururuz. Yani kalkanından ziyade direkt canına vurmak için bayağı işe yarıyor. Yani yüzde altmış şansla, silahın üstünde yüzde altmış şansla rakibin kalkanını deşip direkt ana canına vuruyor. O yüzden bayağı güzel.
Buraya yani bunu yerleştiremedik maalesef. Aslında şu araya yerleştirebilir miyiz diye bakıyorum ama bunu buraya koysak. Yani Box of Riches artık gerek yok gibi. Salabiliriz. Bunu da salalım. Bunu alabiliriz belki. İşimize yarar. Son iki round. Bunu da yerleştirmeyi isterim. Piggy Bank'i de saldım. Tamamdır. Şu an güzel bir çantamız var. Oy. Rakip bayağı dizmiş. dört adet Dragon Claws, Dragon Skin Boots, dört adet Dagger, Hero Longsword'la oynuyor. Knife to Meet You ile oynuyor. Dagger'ları upgrade, upgrade'leyebilseydi, konuşamadım, daha iyi olurdu rakip için. Blood Dagger veya Spectral Dagger yapabilseydi eğer. Yine dediğim gibi körlüğü hızlı bir şekilde uygularsak burayı da kazanabiliriz. on üç körlüğe ulaştık. Daha da artıyor. Ve yok ettik. Yani rakiplerimiz hasar vuramıyor. Çok güzel bir build ya aslında. Bayağı kırık bir build diyebiliriz. dört yüz seksen damage'imiz var. Rakibin üç yüz kırk beş. Dikenle kendimize vurmuşuz en çok. Son round'a geleceğiz birazdan. Son eklemeleri yapalım çantamıza. Yani iki adet daha çok işimize yarar diye düşünüyorum. O ufak kırmızı gemden ziyade. Ve bir adet daha Holy, Holy Armor alabilir miyiz? <clears throat> Affedersiniz. Kuş. Kuş da bayağı işe yarıyor ama. Yani hızlandırmadan feragat. Flütten feda, feragat edebiliriz. Fanfare'dan. Yenileyelim. Ve bir adet daha Missus Struggles. Yani Wolpertinger için güzel bir yer bulsaydık alınabilirdi. Amuleti deneyelim. Amulet of Energy. Kalsın. Son olarak da bir tane havuç alalım. Ve böyle başlayalım tura. Bayağı güzel bir çanta yaptık. Rakiplerimiz hasar dahi vuramıyor bize diyebiliriz. Excalibur build'i Thorn Bloom'la oynuyor. Rakibin buff'larını siliyoruz. Mistress ve mister Struggles'la beraber bayağı cold uyguladık. Yok ettik.
Tertemiz. Rakipleri resmen yok ettik. yüz yirmiye düştü. Accuracy yani doğrulukları. Bununki yüzde on. Hasar vuramadılar. yirmi sekiz Colt'la beraber bayağı yavaşlattık. Yani rakip Excalibur'u tam anlamıyla yapamamış ya. Thornbloom buraya ekstra olmuş. Biraz daha food ekleyebilirdi. Ve Amulet of Food bulamamış. Amulet of Feasting yani. Yani rakibimizin çantası biraz vasat diyebiliriz. Daha iyi çantalar görmeyi umardım son turda. Ama ve lakin güzel bir çanta yaptık. Dark Ritual'la beraber on adet vampirlik on dokuza çıktı. on tanesi buradan geliyor. Bayağı temiz bir build yaptık. dört yüz elli üç hasarımız var. Rakibin üç yüz altmış dokuz. Tertemiz build. Körlük buildi. Resmen rakipleri yok ettik diyebiliriz. O halde izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.